Nevşehir'de ilk kez düzenlenen Gıda Tarım ve Hayvancılık Fuarı resmen açıldı. Açılışa Tarım ve Orman Bakan Yardımcısı Ebubekir Gizligider de katıldı. Nevşehir ve Türkiye'nin tarım, gıda ve hayvancılık sektörlerini bir araya getiren dev fuarın resmi açılışı yapıldı. Nevşehir Kapalı Pazar yerindeki fuarın açılış törenine Tarım ve Orman Bakan Yardımcısı Ebubekir Gizligider, Nevşehir Valisi İnci Sezer Becel, Nevşehir Belediye Başkanı Mehmet Savran, İl Jandarma Komutanı Bahattin Murat Yakın, İl Emniyet Müdürü Ali Loğoğlu, AK Parti İl Başkanı Ali Kemikkıran, İlçe Belediye Başkanları, kurum müdürleri, sektör temsilcileri ve çok sayıda vatandaş katıldı. Program Halk Oyunları ekibinin gösterisiyle başladı. Gösterinin ardından saygı duruşunda bulunuldu ve İstiklal Marşımız okundu. Törende kürsüye ilk olarak fuar organizasyon sorumlusu Mehmet İnal çıktı. İnal şunları söyledi.
Nivagro Tarım Fuarı, patates, fasulye, kabak çekirdeği, hububat, bakliyat, tohum, gübre, sulama, tarım aletleri, gıda ve gıda makineleri, hayvancılık ek- ekipmanları gibi birçok alternatifi kurum ve kuruluşların katkılarıyla hem geleneksel hem inovatif haliyle siz kıymetli misafirlerimizle buluşturacaktır. Nevşehir'de ilki yapılan Tarım, Tarım Ekipmanları, Gıda ve Hayvancılık Fuarı uluslararası nitelikte sürdürülebilir bir projenin başlangıcıdır. İnşallah önümüzdeki yıllarda Nivagro Fuarımızda dünyanın birçok ülkesinden katılımcı ve ziyaretçileri Nevşehir'de hep birlikte ağırlayacağız.
İnal'ın ardından kürsüye gelen fuar sponsoru Hurşit Şimşek şunları aktardı.
Burada hem NESİAD üyesi, fuar katılımcısı olan Şimşek Makine Yönetim Kurulu Başkanı hem de bu fuarın gerçekleştirmesi için destek olan sponsor firma sahibi olarak bulunmanın ayrı bir gururu ve mutluluğunu yaşıyorum. Araştırmalarda öngörülen iki bin kırk yılında ortalama nüfusu yüz beş milyona yaklaşacak bir ülkede yaşayanlar olarak öncelikli hedefimiz dışa bağımlı olmayan birçok konuda kendi kendine yeten bir ülke pozisyonuna yükselmek olacaktır. Pandemide yaşadığımız zorlu süreçler bizlere görmezden geldiğimiz pek çok şeyi yeniden masaya yatırmamız gerektiğini göstermiştir. Bizlerin teknoloji odaklı ve sürdürülebilir tarım politikaları oluşturmamızın gerekliliği ortadadır.
Dünya Endüstri dört sıfırı konuşurken bizler de sektör olarak Tarım dört sıfır uygulamalarına geçmemiz gerekmektedir.
Şimşek'in ardından konuşan Nevşehir Patates Üreticileri, Sanayicileri ve İş Adamları Derneği Başkan Yardımcısı Ahmet Yekta Tezel ise şu ifadelere yer verdi.
PÜSİAD üyeleri e, ülkemizin tohumluk, yemeklik, sanayilik üretiminde yüksek verimli, sertifikalı tohumluk, kaliteli yemeklik ve son zaman e, son zamanlarda da önemi daha da artan sanayilik çeşitlerin çoğaltılması, işlenmesi, ambalajlanması, yurt içi ve yurt dışı pazarla tanıtılması, dağıtılması ve satışa e, satış konularında faaliyet göstermektedir. PÜSİAD üyelerinin çoğu kendisi sertifikalı tohumluk üreten, yemeklik ve sanayilik patates üretiminde kendi bünyesinde e, bulunduran, pazarlamaya kadar uzanan tüm aşamaları gerçekleştiren entegre şirketler topluluğudur. Misyonumuz, PÜSİAD'ın amacı yasalara uyarak Türkiye'nin patates üretimini ve sanayisini temsil etmek ve geliştirilmesini sağlamaktır.
Tezel'den sonra Ziraat Odası Başkanı Kahraman Kaya kürsüye çıktı. Kaya şunları söyledi.
Nevşehir tarihinde ilk yapılan birinci Nevşehir Tarım Gıda ve e, Hayvancılık Fuarı'nın açılışını gerçekleştiriyoruz. Ziraat Odaları olarak Tarım Bakan Yardımcımız Ebubekir Gizligider'den e, talep ettiğimiz ve desteğini aldığımız e, bir fuarda bulunmaktayız. Emeği geçen herkese, herkese teşekkür ediyoruz. Tarım bizim varlık ve yokluk, açlık ve tokluk meselemizdir. Hayatidir. Toprağın bir santimetresi bile kıymetlidir.
Kaya'nın ardından konuşan Nevşehir Ticaret Borsası Başkanı İbrahim Salaş konuşmasında şunları aktardı.
Açılışı yapılan fuar tarım üreticilerinin teknolojik gelişmelerde buluşmasına imkan sağlarken bir yandan da yeni takım makineleri tanıtımına da olarak sağlayacak. Tarım ve hayvancılık sektöründeki paydaşların bir araya gelmesine öncülük eden ve tarıma ivme kazandıran bu önemli fuarın gerçekleşmesine emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. Nevşehir'in ilk tarım fuarı olma özelliği taşıyan bu fuarın ilimize ve Türk çiftçisine hayırlı getirmesini temenni ediyor. Hepinize saygılarımı sunuyorum.
Salaş'ın ardından konuşan Nevşehir Ticaret ve Sanayi Odası Meclis Başkanı Mehmet Ali Öbekli kürsüye çıktı. Öbekli şu ifadelere yer verdi.
Fuarlar gayrı ülkemizin olmazsa olmazlarından üreticilerimizin, sanayicimizin, emeğin ve emekçinin bir araya gelip birlik ve beraberlik sergiledikleri alanlar haline geldi. İlimizin o çok güzel bir coğrafyada olması münasebetiyle sanayicimizin ve sanayicilerimizin bu fuara katılımında ne kadar önem arz ettiğini biraz sonra hep beraber göreceğiz.
Pandemi döneminde her sektörün ayrı ayrı ne kadar önem arz ettiğini gördük. Nevşehir turizm alanı, turizmle beraber sanayi ve tarım ve gıdayla destekleniyor. Ama gördük ki sadece bir sektörde bir şeyin olmadığını hep beraber şahit olduk. Sanayi, sanayi olmazsa tarım olmuyor. Tarım, sanayide üreten arkadaşlarımızın ürettikleri makinelerle ölüyor. O yüzden bu fuarlar hepimizin ufkunun açılmasına birer ışık tutuyor.
Öbekli'den sonra Nevşehir Belediye Başkanı Mehmet Savran kürsüye geldi. Başkan Savran şu şekilde konuştu.
Her alanda büyüyen, gelişen Nevşehir'in tarımda da, gıdada da, hayvancılıkta da ve bunların e, teknolojilerinde de gelişmesine büyük katkı sağlayacak birinci Tarım Fuarı'nı Nevşehir'imizde gerçekleştirmekten büyük bir gurur duyuyoruz. Çalışan, üreten, üretmekte kalmayıp ürettiğini işleyebilen, pazarlayabilen, her alanda kendini gösteren bir Nevşehir için durmadan çalışmaya devam edeceğiz. Bu anlamda bizlerden desteğini hiçbir zaman eksik etmeyen e, Sayın Bakan Yardımcımız kıymetli hemşehrimiz Ebubekir Gizligider Beyefendi'ye, bizlere çalışmalarımızda destek olan tüm siyasetçilere, ticaret odasına, vatandaşlarımıza ve projelerimizde, çalışmalarımızda her zaman yanımızda olan Sayın Valimize huzurlarınızda teşekkür ediyorum.
Savran'ın ardından kürsüye gelen Tarım ve Orman Bakan Yardımcısı Ebubekir Gizligider konuşmasında önemli mesajlar verdi. Bakan Yardımcısı Gizligider konuşmasında Nevşehir'de gerçekleştirilen yatırımlardan tek tek bahsetti. Gizligider şunları söyledi.
Yaklaşık yüz on standımızın tamamının dolu olduğu bu fuar, Orta Anadolu'nun en güçlü fuarı olarak bu yıla damgasını vuracak. Bu anlamda hem fuarcılık şirketimize, hem gayretleriyle il müdürümüze, hem sponsorlarımıza, hem de ilimizdeki bütün etkinliklerin doğal hamisi ve başarıyla ilimize Ankara'da da bizleri yalnız bırakmayarak her noktada hakkaniyetle temsil eden Sayın Valimize teşekkürlerimi sunuyorum. Efendim, ben bugün sizlere genel tarım anlayışımızı anlatmakla başlamak istiyordum. Ancak hava biraz serince sizleri çok yormak istemem bununla. Bunu zaman zaman anlatmaya devam edeceğiz. Şu kadarını söyleyeyim buna ilişkin, bunu söylemem lazım. Türkiye son yirmi yılda nasıl sağlık meselesini hallettiyse, nasıl ulaşım meselesini hallettiyse, nasıl savunma ve teknoloji meselesini hallettiyse, Allah'ın izniyle şu kadarını çok net olarak söyleyeyim.
tarım meselesini, hayvancılık meselesini de halledecek. Bununla ilgili bütün çalışmalarımız tamam. Zaten güzel bir yıl geçirdik, güzel bir yaz geçirdik, güzel bir güz geçirdik ve elhamdülillah bu bereket çiftçimize yansıdı, hayvancımıza yansıdı ve biz bunu artık bir standart haline getirmeyi, evet bu yıl patates para etti, öbür yıl ne olacak? Acaba oradan kabağa mı geçsek, oradan üzümün hali ne olacak? Bu soruların tamamını bitireceğiz. Bu hazırlıklarımız tahmin ediyorum ki Ocak itibariyle inşallah Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne de sunulacak ve bunlar da artık kalıcı olarak bitirilecek ve Türkiye yüzyılı tarımda da bambaşka parlayacak. Türkiye'nin ortasında ölçmek bedava, cetveli nereden koyarsanız koyun. Hakkari'den Edirne'ye gidin, Iğdır'dan Muğla'ya gidin, Sinop'tan Hatay'a gidin. Nereden nereye giderseniz Türkiye yüzyılı coğrafyasında, bu güzel Anadolu coğrafyasında Nevşehir'den geçersiniz. Yani Anadolu'nun ortasında bu coğrafyada artık Allah'ın izniyle biz de şunu dememiz gerektiğini düşünüyorum. Başlasın Nevşehir yüzyılı, yarın değil hemen şimdi. Allah'a emanet olun.
Gizligider'in ardından Nevşehir Valisi İnci Sezer Becel kürsüye çıktı. Vali Becel konuşmasında şu ifadelere yer verdi.
Nevşehir birçok medeniyete ev sahipliği yapmış kadim bir kent. Her medeniyetin tabii ki bölgeye bırakmış olduğu süzgeçten süzülen değerler var. Burası önemli bir turizm merkezi ama aynı zamanda aslında önemli bir tarım merkezi. Ancak bazen ilerlerken, yolumuza devam ederken bir alanın biraz daha gölgede kaldığını, diğer alanın biraz ön plana geçtiğini görebiliyoruz. Turizmde hızlı ve emin adımlarla ilerlerken gıda biraz gölgede kalmıştı. Ancak özellikle pandemi döneminde gıdanın stratejik önemi ortaya çıkınca her şeyin bir alternatifi olduğunu ama gıdanın bir alternatifi olmadığını hepimiz idrak ettik. Ve bu kapsamda aslında gıda açısından son derece zengin olan, bereketli üzüm bağlarının olduğu, bereketli buğday bahçelerinin olduğu, bereketli kabağın yetiştiği topraklarımızda aslında gıda açısından da önemli bir merkez olduğumuzun farkına vardık. Ve bu anlamda tarımla ve hayvancılıkla ilgili yatırımlar hız kazandı.
Tabii bunun hız kazanmasında hemşehrimiz Sayın Bakan Yardımcımızın da çok büyük bir etkisi, emeği var. Huzurlarınızda kendilerine teşekkürlerimi sunuyorum. Çünkü biz her yaptığımız projede başvurduğumuzda, müracaat ettiğimizde, daha doğrusu projeyi yaparken de bakan yardımcımızın varlığını kendimize garanti olarak görüyoruz. Ve dolayısıyla turizm alanında parlayan Nevşehir'imizi, Kapadokya'mızı inşallah tarım ve hayvancılık alanında da yıldızı parlayan bir şehir haline getireceğiz hep beraber. Detaylarını Bakan Yardımcımız, Meclis Başkanımız açıkladı. Ben de kısa bir iki cümleyle değinip ondan sonra bitirmek istiyorum. Bana göre bölge için yapılan çok fazla proje var aslında. Hem KOT'tan projelendirdiğimiz hem bakanlıktan destek sağladığımız. Ama bunların hepsinin üzerinde olan ilimiz için, bölgemiz için çok büyük bir proje ve hayata geçtiğinde önemini çok daha fazla idrak edeceğimizi düşündüğüm Kozaklı Organize Sera O S B. Hızla ilerliyoruz. Mart ayında ya da Nisan ayında inşallah temel atma törenini yapacağız.
Konuşmaların ardından dev fuarın gerçekleştirilmesinde emeği geçenlere teşekkür plaketleri verildi.
Evet, devletimizle siyasi
Plaketlerin verilmesi sonrası protokol üyeleri dev fuarın açılışını kurdele keserek yaptı.
Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain.
Kurdelemizi kesiyoruz. Ve
Protokol daha sonra fuar için kurulan standları ziyaret ederek ürünler ve hizmetler hakkında yetkililerden bilgi aldı. Dev fuar dört Aralık'a kadar açık olacak.
Siz alır mısınız? Bak bunlar Niğde Patates Araştırma Enstitüsü'nün ürünleri, hepsi yerli milli, yüzde yüz.
Sayın Bakanım, Amasya.
Bunda bir şey yok.